Alacağız.
Anam polis düştü. Çekil önce ben gideceğim. İlk yardım yapıyorlar. Kalp atışları durmuş. Ha, fotoğraf çekiyorlar. Arkadaşım çekme lütfen. Ne ya? Aha, bu ne yemiş ya? Filmi. Fil yemiş bu. Merhaba arkadaşlar.
Tekrar tekrar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
İtfaiye söndürme.
Arkadaşlar Roblox'ta harika bir oyun var. İtfaiyeci olacağız. Oyunumuza geçelim mi?
Geçelim.
Hadi başlayalım. Ne seçiyoruz canım? Evet oyuna gir. Evet başladık. Evet evet atlayalım arabamıza.
Ben süreceğim.
Nerede nerede? Kızım dur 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 dur. Hemen gidip kurtarmamız. Anam dönemiyorum, araba çok büyük. üç yüz otuz metre sonra bir yangın yeri var. Etraf alev almış, her şey yanıyormuş. Hemen gideceğiz, onları ne yapacağız?
Söndüreceğiz.
Kurtaracağız. Hadi gidelim o zaman.
Kurtaracağız.
Az kaldı, yüz kırk metre. Yetiştik yetiştik. Ortalık ya Allah Yusuf, ortalık yangın yeri kızım. Ortalık yangın yeri. Arkadaşlar yetiştik yetiştik. Hemen gidelim. Hemen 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 içeri girelim. İçeride yaralılar var. Onları kurtarmamız gerekiyor. Sen ne yapıyorsun çocuk? Bu ne?
Onları kucağımıza alacağız.
Anam polis düştü. Aa polis yaralandı. Polis yaralandı. Biri yardım edebilir mi bize? Evet başka.
O aşağıdakileri alacağız.
Bak şurada bir kişi var. Bizi arıyor. Yavrum sen ne yapıyorsun orada?
Onu kucağımıza alacağız.
Kucaklayacak.
Arabaya bindireceğiz.
Hayır. Bu gazeteci yukarıda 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 yukarı çıkalım hemen. Hadi çıkalım bakalım yukarıda neler dönüyor, neler varmış. Çık canım çık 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 çık. Aha da başladık. Evet. Bak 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 ilk yardım yapıyorlar. Söndür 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 söndür. Yavrum boş sakıyorsun boş. Hop dön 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 dön.
Hadi.
Dönsene yavrum, yangın sönmüyor. Nasıl bir yangın böyle? Abo. Allah Allah, on beş kişi bir yangını söndüremedik. Dön, oha söndü söndü. Hadi. Az kaldı bitiyor. Tamam bitti. Tamam bitti bitti. Şunu indir.
Şimdi bu kurtaracağız.
Şu değil. Şunu alalım kucağımıza. Abicim iyileştirin. Abicim çocuğu iyileştirin. İlk yardım yapıyorlar. Kalp atışları durmuş. Ha. Yardım yapın. Hadi hadi gidiyoruz gidiyoruz. Am nefes almaya çalışıyor. Abicim bak çocuğu kurtarın. Vallahi baltalarım size. Hadi. Anda kurtardık. Kim sırtlayacak Luna'yı? Luna'yı bana verin.
Biz sıfıralım.
Adam Luna'yı götürüyor. Arkadaş bir tane bize verseydiniz biz de tutaydık ya. Ucundan yardım etseydik. Ayağım düştük. Evet buradaki görevimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki yer. Şurada her yer gazeteci, baksana ya. Fotoğraf çekiyorlar. Arkadaşım çekme lütfen. Hey. Fotoğraf almış eline, fotoğraf çekiyorlar. Bunu neden yapıyorsunuz? Abicim tamam tamam tamam. Hey me. Anam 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 anam. Bittik bittik bittik. Kurtaramadık. Yine yandı, kil oldu bitti. Adamlar da içeride ne oldu bilmiyoruz. Tavuğa döndüler kızım. Kuzu çevirme bir şey oldu bilmiyorum ne oldu ben. Aha. Gir abi gir gir. Allah bir uçak enkazı. Of buradan gideceğiz Yusra. Şuradan şuradan şuradan.
Yetiş baba.
Çarpma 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 abicim lütfen ya. Abi arabayı sürmeyi bilmiyorsun. Sen nasıl itfaiye oldun? Bak çekil önce ben gideceğim. Anam bir duvar. Ne yapıyorsun sen? He? üç nokta sekiz metre yükseklik.
Hızlı git.
Kızım basıyorum. Adam bak trafik kurallarını ihlal ediyor. Böyle itfaiyeci olmaz. İnsanların can sağlığına da önem verin. Aha. Anam kayaya takıldık. Ne yapıyorsun?
Anam anam bak bak bak. Bu kadar vatansever bir topluluk olamaz Roblox topluluğu.
Sen de neden o tarafa döndün?
Kızım geldik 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 geldik. Uçak enkazı. Aynen aynen enkaza geldik. Hızlı bir giriş yapıyoruz.
Kucağımıza alalım birilerini.
Kızım alacağız. Alacağız bir tane. Ne oluyor? Eyvah, önce yangın söndürülmesi gerekiyormuş. Gidiyoruz. Evet, kimler var? Allah, ilk yardım lazım. Bak bak oradan fotoğrafları çekiyorlar. Üstüne işimizi düzgün yapmamız lazım kızım. Yavrum sık. Sık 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 sık. Oğlum iki sıkıp bir duruyor. Ne oluyor ya? Allah Allah. Bak şimdi bir şey kurdurtmayın bana. Ben bunları kurmak istemiyorum. Ver bakayım şuradan bir tane. Kucaklayalım bakalım, kucaklıyor mu? Kucaklamıyor. Yusra.
Alalım.
Bak şunu sırtlayalım, alalım şuradan. Ver canım. Anam! Anam bu belim ya. Anam belim kırılacak. Bu ne ya? Aha bu ne yemiş ya? Filmi. Fil yemiş bunun üstüne, çok ağır kızım.
Baba dikkatli gidersen.
Kız.
Kızım vallahi iflahımı kes. Allah Allah iki bitti gidiyorum. Adam çocuk koştu. Koşma çocuk.
Allah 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 Allah. Hızlandı hızlandı hızlandı. Nereye koyacağız bunu? Şuraya attı. At yere. Oğlum insan aşağı.
Atmıyor, hayır. Bizim şeye koyacağız.
Attı. Kızım ne?
Bizim arabaya koyacağız onu.
Kızım bak arkadaş buraya. Burası güvenli bölge arkadaşlar.
Baba bizim arabaya koyacağız onu alıp.
Kızım ambulansa girecek. Sulayacağız mı adamına? <laughs> Hemen bir dakika.
Sulamayacağız, oraya koyacağız, kurtaracağız.
İlk yardım yap. Yanacağız şimdi. Yanmak istemiyorum. Başka nerede var? Aha arada bir kişi kalmış. Hey dostum. Nereden çıkacağız? Allah çok yanlış yerde kalmış. Yandık mı? Ne oldu? İçeride bir kişi kalmış kızım. Aa burayı söndürmemiz lazım. Anam tut yavrum. Yavrum tutsana. Tut tut tut. Polis yanacaksın. Polis nasıl geçti? Aa dışarıdaymış. Şunu da al bakayım. Adam çıktı, bu çocuk ne kadar ağır. Oy çikolata adam bu. Oo.
Kurtar baba, arabaya sok onu.
Kurtaracağım kızım, sakin olur musun? Kızım arabaya sokmuyoruz. Oraya götürüyoruz. Bunlara arkadaşlar ilaç veriyorlar. Serum takıyorlar bak. Bütün kan magazin burada. Eyvahlar olsun. İşimizi düzgün yapmazsak. İn aşağı şekerim. Attık onu da yere.
Öyle duruyor. Biri beni taşısın diyor.
Videoda gördüm, videoda gördüm ben.
Ya arkadaş uçak bir uçak düşmüş. Sen orada bakıyorsun ya biri beni kurtarsın diye. Seni kurtarmak zorunda değiliz, tamam mı? Burada daha ciddi vakalar var. Şurada aha şu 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 şu. Bekliyor gene, ver yavrum. Allah sırtladık. Anam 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 anam. Kokana bu kadar süsleneceğine kendini güvenli bir yere alsaydın yanacağız şimdi. Yangını söndürmemiz lazım. Kaç dakikamız kaldı? Dakikalar gösteriyor mu? Göstermiyor. At aşağı hop toparladık. Oo hiç kimse iş yapmıyor ya. Ha? Böyle olacak mı arkadaşlar? Tek başıma kazanıyorum yapıyorum yani. Parayı da bana verin o zaman. Yangını söndürmemiz lazım. Bu da yerde oturuyor. Of ya. Hepsini sırtladık götürüyor. Koş canım koş koş. Oğlum bırak. Allah. Burası ne böyle ya? Yangın e, oturuyorlar yerde. Beni taşıyın kucağınızda. Bir bana ilaç versin. Bir ağzıma yemek tutsun. Değil mi kızım?
Hı hı.
Öyle bir şey olabilir mi?
Olamaz.
Bunu kurtar. Kurtardı bak. İlk yardım yapıyor. Helal olsun sana. Şunu da ben kurtarayım. En çok ben kurtardım.
En çok ben kurtardım değil mi Yusuf'um? Kucakladık. Onu da aldık. Anam oğlum bu kadar. Aa, Yusra!
Ne oldu?
Ateşe bastık, canımız gitti kızım yarıya. Anam biraz daha hızlı koşamaz mısın? Polis diyor ki kameralar buradan uzaklaşsın.
Koşuyorum.
At canım şunu şuraya. Ben hepsini toparladım gibi geliyor. Ne diyorsun? Arabanın içinde biri mi var? Abi onu açın lütfen. Bak Luna gene orada. Luna'yı hiçbir bölümde kurtaramıyoruz arkadaşlar. Şunu bu. Aha! Hey bir arkadaş daha kurtardık. Polis kızıyor. Hızlı olun diyor. Yoksa sizi diyor içeri atacağım. Abi arabayı açın arabayı. Çok büyük bir kaza olmuş. Şuraya atalım şunu. Güvenli bölge. Abicim arabayı açın. Aha, aha. Luna'yı ayağa kaldırdılar. Ver ver. Vallahi var ya otuz kişi şurada itfaiye ekibi olarak bir tek kim topluyor kızım?
Onlar şey çocukların olduğu yere sokuştur.
Kızım önüme geleni fırlatıyorum. Abicim ya insan yardım edin ya. Şunu şunu şunu. Ver canım. Oo vallahi var ya yok. Biz bir ay yatarız komada. Bu belimiz gitti. Kaydı belimiz çıktı. Yerinden çıktı kızım. Tamam canım. Sen de indin oraya. Sen de güvendesin.
Keşke yere yastıkla yatsaydılar.
Kızım ne? Ben burada ne istiyorum benden ya? Şimdi şu. Aha. Senden mi bekliyorsun? Ah kıyamam. Yürüyemiyor. Yürüyemiyor. Üst. Aha. Üç tane mi? Nerede bu millet?
Oraya koysana oraya.
Kızım millet bıraktı gitti ya. Allah tek başıma ben nasıl uğraşayım bunlarla arkadaşım. Attık onu da. Üç kişi var şurada ya. Yanacak adamlar ya. Uçak patlayacak şimdi, kurtarmamız gerekiyor ya.
Ayıp ama onlar kendileri kaçmıyor o yüzden.
Kızım bitti gitmiş. Oğlum su tut su tut. Neyi bekliyorsunuz orada? Ana! Evet şunu da aldık. Biri orada kameraman, biri burada bakıyor. Şunu at, attı yere, tamam güvenli bölge. Böyle oturacaklar. Önlerine ne gelecek anlat sen.
Ellerine yemek, sucuk, pizza.
Oo kızım. <laughs> Adamlar hep uçak kazası yapar böyle ikram yaparsan.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu da bırak canım. Aha da bıraktık. Evet bir kişi kaldı galiba ama yangını söndüremedik.
Birisi yavaş yavaş ilerliyor. Onu alsana bir merak et.
Bizi tek başımıza bıraktılar burada kızım.
Bir şey.
Şunu da alalım. Aa en ağırı bu. Ağır yaşamlardaki kadınlar gibi. Anam. Yusra ne kadar büyük baksana. Adam koşamıyor. Anca motorla gezi. Hadi birazcık anam hızlanıyor gibi yaptı. Abicim ne kadar çok insan varmış uçakta ya. Şimdi başka nerede kaldı? Sem, hey dostum ne oldu sana? Uçağın altında kalmış gibisin. Onu kurtaramayacağız. Uçağın içinde biri var mı? Uçağın içinde kimse yok. Ana burada bir şey var mı? Burada yok. Evet söndür canım. Söndür. Tek başımıza arkadaşlar mücadele ediyoruz. Herkes bıraktı gitti. Ama bize kim lazım biliyor musun?
Kim?
Bir tane Yusroş'um şey lazım. <laughs> Doktor lazım. Doktor olmazsa bölüm bitmez çünkü orada bir tane yaralı var. Şurayı da söndürelim hemen. Bak bu çocuk işi biliyormuş.
Hadi babası.
Sana helal olsun. Bak bak çatır çatır. Oo ekipmanı da sağlam bunun. Yangın söndü. Bir kişi yerde yatıyor. Ha, burada da yangın varmış. Canım pıtı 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 pıtı.
Hmm.
Koş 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 koş.
Zıpla zıpla. Aa, uçak buraya çarpmış. Söndür canım. Anam! Anam yandık. Vallahi yandık kızım, bittik. Ya ne güzel yapıyorduk ama bir tek biz çalıştık didindik, en sonunda ateşler içinde kaldık. Arkadaşlar Roblox itfaiye oyunumuzun sonuna geldik. Tek başımıza bu kadar yapabildik. Kimse bize yardım etmedi. En son nerede kaldık? Alevlerin içinde kızardık. Videolarımızı beğenmeyi,
Abone olmayı sevgiyle.
neyle kalalım? Kendinize iyi bakın.